Herkese merhaba arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte bir Minecraft sunucusuna katıldık ve yanımızda o beş kişi var. Merhaba, merhaba. Evet arkadaşlar, bugün Beta Games oynayacağız. Evet, bugün Beta Games oynayacağız arkadaşlar. Hadi beyler, portal atlayın. Tamam ama biz şu an bir şey yapacağız yani. Tamam, ben atlıyorum, haberiniz olsun yani. Onlar sonra geleceklermiş arkadaşlar. Tamam, geldik. Güzel geldiysiniz. Tamam. Şimdi ne yapalım beyler? Ya bence kaleyi koruyak. Kale mi? O bayrak olmasın. E, ta e, tamam işte bayrağı koru koruyalım. Zaten koruyacağız da. Oradan adamlar iyice gelmeye başlıyor. Bence adamlar ölecek. Bence de, yoksa bunlar bayrak falan çalarlar. Kim vurdu az önce? Beyler de korkmayın sakın, tamam. Tamam, korkmayız. Ah. Lan, lan beyler, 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 beyler. Beyler dikkat edin, dikkat edin. Ben ilk dokunuşa öldüm çünkü çok fazla var. Aslında aklımızda da fik- bir fikir var. Ne fikri? Doctoring. Ne fikri? Demir kazalım. İyi de Doctoring, biz demirleri nereden bulacağız ki? Evet, biz demirleri bulamayız. Merak etmeyin, buluruz bir şekilde de şimdi. Gerçi buralarda bir yerde olmalı. Atma. Atma, buralarda falan olmaz o demir. Olabilir. Olamaz. Ya aslında genelde bu tür sunucularda oluyor da. O olmuyor ki, arada bir olmuyor. Bak şu mesela şu an arıyoruz arıyoruz yok. E beyler bakın, şuraya bakın. Şuraya bakın. Oo, hakikaten. Or oradaki demirleri kazanın diyenler. Tamam hadi kazalım. Evet, haklıymışsın Doctoring. Kazalım. Hadi. Ve arkadaşlar şu an demir madenine düştük. Demir kazıyoruz böyle. Sonsuz demir lan. Doctoring çok doğru söylüyor. Bizden bile Minecraft'tan daha bilgisi var. Teşekkürler. Lan oğlum ne ara öldük? Oğlum şunlar bize dalıyor var ya. Ya bir kalenizi koruyun yani. Aha, şarjım da bitmek üzere zaten. Neyse. Kaleniz, kalelerini korumuyorlar. Harbi lan. Bir kere kalesini korumadılar onlar.
Bir dakika, mavi takım yedi dört bizi yeniyor. Nasıl olur? Ay nasıl olur? Oyuna yeni başladı. E demek ki profesyonellermiş yani. Hakikaten. Oğlum adamlar da elmastır. Adamlar elmastır var lan. Elmastır ordusu geliyor. Yuh. Adamlar demek ki ne kadar mı? Aa, biri beni takip ediyor. Ben kaçıyorum çünkü. Oğlum adamlar pro lan. Dalmayın da bir kere bize yani. Ayıptır. Harbi lan ayıptır lan. Bir kere kendilerini geliştirsinler. Zaten geliştirmişler ki Emrullah. E, Netherite zırhlar. Bu oyunda Netherite yok bu arada. Var. Hayır, bu sunucuda yok. Ama ya olursa? Yoktur ya. Ben bakıyorum yok. Ama bir dakika beyler. Beyler bir adam buldum. Zırhını korumak için gizlice gidiyor. Öldürelim. De. Bu adam çok profesyonel de bir kaçıcı yani. Öldürdüğümüzü anlayacak. <clears throat> Bu yüzden kaçtı. Lan elmaslar. Ne? Oğlum çok güçlüler bu adamlar. Bence biz de biraz kasılalım. Doğru. Ah! Lan ananı. Ha! Öldüremezsin. Lan kim vurdu lan? Oğlum ayıp. Ayıp ayıp ayıp. Ben bunları şikayet edeceğim. Yani ben de. Alsam yedi beş oldu. İyi ki öldüler lan. Harbi lan. Lan bir dakika bir dakika. Tahta zırhlı bir adam. Oy var ya çabuk ölür kesin. Hadi gel gel. Kim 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 kim? Aa, kalabalıkta kaçtı adam ya. Lan! Ha elma zırh diyeceğim. Bizden birisi bu. Lan. Harbi oğlum bizden birisi. Muhammed. Efendim Yiğit. Bence biz de onları öldürerek de ben aşağı nasıl düştüm hiç anlamadım. Oğlum ben de hep ölüp duruyorum ya. Adamlar öldürüyor. Orada bir de aşağı düşüyoruz. Harbi. Aa yedi altı oldu. Bir tane daha dokunuş yaparsak var ya. Bence bu maç yedi yedi olur. Hatta yedi yedi değil sekiz yedi. Bence de. sekiz yedi olur bu maç ya.
Şöyle gidelim gidelim gidelim. Beyler belki buradan düşersiniz diye buraya sizin için blok koydum yani. Vay be. Tahta. Zırh takmışlar. Ya oğlum kim vuruyor? Ya ayıptır ayıp. Ayıp oğlum yuh ya. Harbi yuh. Biz o adamlar ö- Lan yedi yedi oldu. yedi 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 yedi. yedi yedi oldu harbiden. sekiz yedi yapalım bu maçı. Hep bizim ekibi öldürüyorlar. <clears throat> Ya bir elmas zırhlı var. Hep kendi kendine. Biraz adam öldürse iyi olur. Bence de. Bakın şuradan şöyle gireceğiz de. Elmas zırh adam. Arkada. Oğlum bir dakika. Beyler şu anda hmm, ne yapalım? Adamlar full elmastırdı beyler. Harbiden adamlar full elmastır. Adamların full elmastır lan. <gasps> Ben arkasından gizlice vurar. Allah beyler beyler. Beyler ben öleceğim. Ayıp ayıp. Harbi ayıp oğlum. Bir sadece bir kere öldürsün yeterli. Allah Allah. Garip adamlar. Harbi. Bir kere öldürsün yeterli. Bu kaç defa öldürme? Lan sekiz yedi mi? Biz sekiz yedi kazanacağız dedik. Mavi takımı ne geçti? Beyler bence bunlar var ya. Diyeceğimiz tek bir şey var, helal olsun. Diyecektim de. Git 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 git. Lan, oh. Bunlar çok güçlü beyler. Biz öldüremiyoruz onlar. Lan dokuz yedi oldu. Tamam burası. Vay bir de gizli alanı bulmuşlar. Siz o gizli alanı bulalı yıllar oldu. Evet. Gelin o. O, oh, tamam. İyi ki ben beyler ben hep burada aşağı düşüyorum. Ben düşmedim ben arkadaşlar. Neyse. Oğlum bir dakika lan. Dolaşın. Ulan, bir dakika. Oradan nasıl geçeceğiz? Aa ben aşağı düştüm şunun yüzünden ya. Beyler ben size yol yaptım. Ay. Şunu kapatsam. Hı. Mesaj geldi, özür dilerim arkadaşlar. Tamam. Oh. Aha tamam. Bu tahta zırhlıysa ben bunu alırım ki. Ha, şimdi de tahta zırh dedi. Elmas zırh koyuyor. Al. Oh, tamam ben ölmedim ölmedim ölmedim. Elmas zırh gelmez mi? Ha, ha, elmas zırh elmas zırh. Heh.
Ş- şu ne? Beyler bende oyun kalsın da. O ne şimdi? Oğlum bu ne? Aa tamam, maç dokuz dokuz oldu beyler. Ekran bozukluğu. Acaba şunları nerede kıracağız? Beyler şu an oyun tamamen bug'a girdi lan. Oğlum oyun bug'a girdi. Blok koyarsak oluyor mu bu iş? Bu yere blok koyulmaz. Maç şimdi berabere mi bitiyor oğlum? Oğlum. Zaten maçın bitmesine yirmi iki saniye kaldı. Oğlum oyun iyice bug'a girdi lan. Oğlum oyun iyice bug'a. O adamlar da sordu o zaman. E, beyler belki de şeydir yani. Belki internet bağlantısı güzeldir de. on bir sıfır biz kazandık. Beyler kazandık. Evet. Neyse videonun sonu. Her neyse arkadaşlar, videomuz bu kadar. Sizleri istiyorum. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Artık bu beş kişilik videoyu da çektik. Bir de yorum da yapmayı unutmayın. Bizim için bu videoyu zaten siz istediniz diye hazırladık. Neyse bir oyun daha başlıyor ama biz bu oyunu oynamayacağız değil mi beyler? Evet. Neyse. Görüşürüz ve bay bay.